Mesele Ekonomi'den herkese merhaba. Bugün konuğumuz ekonomist Özlem Derici Şengül. Özlem Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Özlem Hanım, ekonomide çalkantılı günler geçiriyoruz aslında ve gündem çok hızlı bir şekilde değişiyor. Ben geçen haftadan başlayarak bir soru sormak istiyorum. Merkez Bankası'nın faiz kararının öncesinde de başladı ancak Merkez Bankası'nın çok faiz indirimin devamında Dolar T L'de çok hareketli günler geçirdik. Bunun devamında hafta sonu büyükelçi kriziyle beraber biraz daha hareketli olarak haftaya başladık.
Evet.
Bugün geldiğimizde biraz geri çekilmiş gözüküyor, biraz sakinleşmiş gözüküyor.
Hı hı.
dokuz elli üç elli beş seviyesine gelmiş gözüküyor dolar T L. Sizce e, bu hareketlilik bitti mi? Biraz e, sakinleşecek mi? Yoksa yarın açıklanacak bir enflasyon raporu var. Önümüzdeki hafta enflasyon açıklanacak ve yeniden bir Merkez Bankası gündemine mi gideceğiz? Nasıl görüyorsunuz?
Ee, evet, ben Merkez Bankası gündeminin e, fiyatlamalardan çıkmayacağını düşünüyorum bundan sonra. Ee, bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi de Merkez Bankası'na Para Politikası Kurulu e, metninde Merkez Bankası'nın yer verdiği ifade yıl sonuna kadar, özellikle yıl sonuna kadar diye belirtmiş, yıl sonuna kadar e, daha e, sınırlı bir alan kaldığını söylüyor Merkez Bankası faiz indirimleri için. Yani bu anlama gelen bir cümlesi var e, açıklama metninin içerisinde. Öyle olunca yıl sonuna kadar Merkez Bankası'nın ne yapacağı daha daha önemli olmaya başladı tabii. Gelecek yıl da çok önemli olacak ama e, şimdi kısa vadede bu kurdaki hareketliliğin devamını getirecek bir pozisyonu olacak mı Merkez Bankası'nın? Bunu anlamak için ilk tarihimiz dediğim gibi e, enflasyon raporu toplantısı, basın toplantısının soru cevap kısmı çok önemli olacak. Ardından enflasyon gerçekleşmesi Ekim çok kritik, çok da tehlikeli bir ay. Pek çok yukarı yönlü e, şey var, e, taşıyacak unsur var. Ardından da P P K. Dolayısıyla e, bu e, fiyatlamalardan, bu, bu silsileyle e, fiyatlamalardan çıkması çok kolay görünmüyor. Bu sadece bize özgü faktörler tabii. Yani dışarıdan da ne etki alacağımız belli değil. Her gün her gün e, bir haber çıkıyor enflasyonist risklerle alakalı. Fed'in toplantısı var. Hadi Fed e, varlık alımlarında kesinti e, sindirildi gibi e, piyasalar tarafından. Ama açıklamalar çok önemli. Bir de dediğim gibi yani küresel e, maliyet artışları, emtia fiyatlarındaki artışlar, bize yansıması, enerji maliyetlerindeki artışlar her gün yeni bir e, gündem oluşuyor. E, enflasyonist riskleri arttıran. Dolayısıyla ben hani yıl sonuna kadar e, bir durulma beklemiyorum dolar T L tarafında veya finansal piyasalarda diyelim genel olarak.
Peki Özlem Hanım, Ekim ayının enflasyon açısından kritik olduğunu vurguladınız. Sizin beklentiniz nedir?
Hı hı.
yüzde yirminin üzerine mi çıkacağız?
yüzde yirminin üzerine çıkma ihtimalimiz var. Benim on dokuz nokta sekiz, iki nokta üçlük bir aylık enflasyon beklentim var. Ama piyasada daha yukarı e, beklentiler de var ve e, çok mümkün. Hani gıda fiyatlarında bazı ekonomistlerle ayrışıyoruz. Tahmin etmesi de çok güç. E, hem, hem iki şeyler var, e, kur geçişkenliği var, hem de ikincil etkiler var biliyorsunuz e, gıda fiyatları üzerinde. E, o tarafta e, benim tahminim bir parça daha geçmiş yıllar ortalamalarına uygun gerçekleşebileceği yönünde gıda fiyatlarının. Ama e, diğer ekonomistlerle hemfikir olduğumuz konu konuda e, şey ulaştırma fiyatları örneğin ulaştırma fiyatlarından çok ciddi bir katkı göreceğiz Ekim ayı içerisinde. E, gelen hani benzine gelen zamlardan zaten hissediyoruz ama e, sadece o değil, her bir fiyat şokunun ikincil etkileri geliyor. Yani gıdada bir artışın ardından işte lokanta, oteller, ka- kantinler, kafeler fiyatlarını revize ediyorlar. Aynı şekilde petrol fiyatlarındaki artıştan sonra işte servis hizmetleri, ulaştırma hizmetleri gibi çeşitli kalemlerde artışlar görüyoruz. Dolayısıyla hepsi bir araya gelip e, enflasyonu hani yüzde yirminin üzerine taşıması mümkün değildir diyemem. Benim hani on dokuz nokta sekizde kalmış olmasına rağmen tahminim.
Tüm dünyayı etkileyen bir enerji fiyatları konusu da var. Bu da bu kış bizi çok etkileyecek herhalde, değil mi?
Kesinlikle, çünkü e, yani doğalgaz fiyatlarına baktığımızda dört katına çıkan bir doğalgaz fiyatı, kömür, odun, e, diğer bütün hani enerji kalemlerinde aslında baktığınız zaman e, ardı ardına şey görüyoruz, artışlar görüyoruz. E, burada hem e, arz sıkıntıları söz konusu hem de e, talep tarafı da kuvvetli. Yani küresel büyüme de e, enerji talebini tabii ki destekliyor. Kış aylarında bu daha da e, yüksek olacaktır. Yani talebin etkisi arza nazaran çok daha yüksek olacaktır. Dolayısıyla da fiyat artışlarının devam etmesi muhtemel. Onun dışında daha temel tarafta, yani e, bu konjonktürel arz talep e, unsurlarının dışında bir de tabii yenilenebilir enerjiye dönüş e, sırasındaki o geçiş, aradaki geçiş e, konvansiyonel diyeyim enerji kaynaklarında fiyat artışlarına neden oluyor olabilir. Çünkü arz artışına yanaşmıyor olabilir üreticiler veya yeni e, yatırım ihtiyacına karşılık verilmiyordur yenilenebilir enerjiye geçildiği için. Dolayısıyla biz aslında kalıcı e, fiyat artışlarıyla enerji tarafında daha e, geleneksel enerji ya da fosil yakıtlar diyelim hani e, daha kısaca e, tarafında kalıcı enflasyonla veya kalıcı fiyat, yüksek fiyatlarla e, baş başa olabiliriz. Bunu zaman gösterecek tabii ki de. Ama e, konu sadece hani bu döneme pandemiye özgü bir e, arızi, geçici bir durum olmayabilir.
Özlem Hanım, size şunu sormak istiyorum. Bugün Koç Üniversitesi Ekonomik Forumu'nun bir raporunu okuduk. Burada iki bin on sekizden beri Türkiye'de enflasyonun dünyadaki enflasyondan ayrıştığı belirtiliyor.
Hı hı.
Bunun sebebi nedir? Türkiye'ye özgü durum nedir?
E, Türkiye'ye özgü durum iki bin on sekizden beri e, ekonomi yönetiminde, yani geneline baktığımız zaman hem para politikası hem maliye politikası hem diğer e, unsurlara baktığımız zaman e, sermayeyi davet eden bir yapısı yok Türkiye ekonomisinin. Yani para politikası anlamında konuşacak olursak e, Mart, Kasım iki bin yirmi ile Mart iki bin yirmi bir arasında bir faiz artışı e, süreci yaşamış olsak da genel olarak e, faiz indirmeye çalışan bir ekonomi yönetimi vardı. Bu bir. İkincisi, örneğin e, B D D K'nın e, yabancı yatırımcıyı girişini sınırlayan diyelim swap piyasasındaki limitleri iki bin on sekizde başladı ve pandemi döneminde e, toplam öz kaynakların yüzde birine kadar geriledi. Bankaların, e, yabancıların Türk bankalarıyla yapabileceği e, swap işlemlerinin limiti. Sonrasında yüzde ona çıkartıldı ama e, swap kanalıyla yabancı girişi çok önemli miktarda azalmış oldu. E, bu bir başka tabii şey. E, zaten iki bin on sekiz diyorsunuz. iki bin on sekizde Rahip Brunson krizi dolayısıyla bir A B D ile e, şey oldu, e, gerginlik söz konusu oldu. S dört yüzler, e, S dört yüz alımı üzerinden yaşanan gerginlik dolayısıyla orada e, hani e, genel bir kırılma diyelim, uluslararası ilişkilerde bir kırılma yaşandı. E, sonrasında e, hani ilişkiler tabii ki de iki, iki müttefik ülke sonuçta ama e, eski iki bin on sekiz öncesindeki yakınlığı söz konusu olmadı iki ülkenin. E, dolayısıyla buradan, yani jeopolitik bu unsurdan başlayarak üzerine para politikası uygulamaları, öz-, üzerine, e, serbest piyasa işleyişine müdahaleler, bunu bu sadece B D D K limitleriyle de sınırlı değil. Şu anda uygulamasak da mesela bir ara dönemde işte döviz alım satımına vergi koyduk. E, aktif rasyosu diye bir, bir şey icat ettik, sonradan geri çektik. E, dolayısıyla hep böyle serbest piyasa işleyişine, e, çeşitli müdahaleler söz konusu oldu geçtiğimiz yıllar içerisinde. O yüzden de, e, bu dönemde kurdaki hareket, e, önü alınamaz bir hal aldı ve enflasyona geçişkenlik, yani enflasyonun ayrışmasına tek faktör tabii ki de, e, şey değil, kur değil ama en önemli faktör kur oldu. İkinci etkiler nelerdir diyecek olursanız da örneğin mesela tarım. E, tarımda çok yapısal bir, e, şey var, e, zayıflık var. Şöyle ki hani on beş sene öncesinin tarımın gayri safi yurt içi hasıla içindeki payına bakın, yüzde onun üzerindedir, on bir on ikilerdedir. Şimdi beş altılar ve düşmeye devam ediyor. E, ithal komponenti artıyor haliyle. E, içerideki fiyatların artışına neden oluyor. İthal komponenti artmasına rağmen küresel gıda fiyatlarındaki artış, küresel e, fiyat etkilerini de bu sefer içeriye taşımış oluyoruz. İkinci yapısal e, şey bu. Etki bu. Ee, üçüncüsü de daha yakın vade, yani pandemi başlangıcından itibaren diyebileceğimiz, tam iki bin on sekizden beri diyemeyiz ama e, küresel emtia fiyatlarındaki artışlar pandeminin başlamasıyla birlikte şu içinde bulunduğumuz dönemde daha akutlaşmış bir işte tedarik zincirindeki sorunlar, çip krizi gibi sanayiyi etkileyen sorunlar, girdi maliyetlerindeki artışlar, inşaat maliyetlerindeki artışlar. Ee, hani sektör sektör gidecek olursak her birinde e, ithal komponentin ne kadar negatif etkilediğini e, görebiliriz. E, dolayısıyla bu faktörlerin hepsini bir araya getirdiğimiz zaman da e, ha, geriye beslenen enflasyon tabii en önemli nedenlerden bir tanesi. Örneğin ücret enflasyonu, işte asgari ücretlerdeki artışlardan son birkaç sene içerisindeki e, şey yapabilirsiniz, hani örnek olarak verebiliriz. E, hepsini bir araya getirdiğimiz zaman e, enflasyonu e, tetikleyen bir değil birkaç tane unsurun birden olduğunu görüyoruz. Diğer ülkelerde bunlar arasında en baskın dediğim şey, yani kur artışı ve de tabii para politikası uygulaması. E, diğer ülkelerde e, bu tür risklere karşı hemen o mekanizma devreye giriyor ve koruma kalkanlarını kaldırıyor ülkeler. Yani faiz artışı gerçekleştiriyorlar. E, biz onu zamanında ve etkin bir şekilde gerçekleştirmediğimiz için o koruma duvarı yok şu an Türkiye'nin e, ekonomisinin önünde. E, bu yüzden de iki bin on sekizden beri önemlice bir ayrışma görüyoruz e, diğer ülkelerle.
Tüm bu enflasyonla mücadele de toplum açısından büyük önem taşıyor tabii. Bugün baktığımızda dört kişilik aile için yoksulluk sınırının bin yetmiş beş T L olduğunu, yaklaşık bin dolara karşılık gelecek bir seviyede olduğunu görüyoruz.
Tabii. Hı hı.
Ee, bu toplumdaki yoksullaşma esasında enflasyonla mücadeleyi de çok zor bir hale getiriyor değil mi toplum açısından?
E, tabii çünkü beklentileri bozduğunuz zaman, yani beklentilerde bir bozulma gerçekleştiği zaman düzeltmesi çok zor. Zaten para politikası uygulamasının e, en e, kritik tarafı ve de maharet gerektiren tarafı e, beklenti yönetimi. E, bunu gerçekleştirebildiğiniz zaman e, politikalara e, toplumun reaksiyonu e, ve sahiplenmesi politikaları çok daha kolay oluyor. E, biz işte tam da e, biraz önce bahsettiğim hani Kasım iki bin yirmi, Mart iki bin yirmi bir Naci Ağbal döneminde e, bunu yaşadık. Daha güvenilir, o da merkez bankacı değildi. Hani ideali e, merkez bankacılığı tecrübesi olan bir başkanın e, Merkez Bankası'nda e, yer alması ve de politikaları e, şekillendirmesi. Ancak e, yine de e, Piyasa tarafından bilinen, tanınan, güvenilir, e, bu işin hani kitabını, e, kitabını nasıl işlediğini e, bilen ve de bunu da hayata geçiren bir e, Merkez Bankası Başkanı olmuştu Naci Ağbal. O dönemde e, enflasyon beklentilerinin, evet yıl sonu dokuz nokta dörttü Merkez Bankası'nın, hani pek tek haneliğe inanan yoktu ama yine de ona, oraya yaklaşacağına dair bir inanç oluşmaya başlamıştı. Bu çok önemli çünkü fiyat koyucular, yani e, örneğin işte ev sahipleri, e, bütün e, üreticiler, tabii nihai tüketiciye üretim yapan üreticiler, e, hepsi e, fiyatlarını ayarlarken kendi alım güçlerindeki erimeyi de göz önünde bulundurarak fiyat ayarlamalarını gerçekleştiriyorlar. Bu bir. İkincisi de ne bekliyor bizi? Onu göz önüne alarak fiyatlarını fiyatlarını koyuyorlar. Ee, burada hani bir, bir tık bir düzelme görmeye başlamıştık. Ee, çok kısa ömürlü oldu ve sonrasında da enflasyon beklentilerinin yeniden e, bozulduğunu gördük. Beklenti öyle olduğu sürece, yani beklenti yüzde yirmilerde falan olduğu sürece hiçbir e, bu maliyete katlanan kişi, ister üretici, ister hizmet sağlayıcı, ister ev sahibi e, veyahut da çalışan daha azını e, istemez. Fiyat artışı olarak, ücret artışı olarak, hizmet fiyatlarının artışı olarak. E, o öyle olunca kendi kendini besleyen e, bir şeye dönüşüyor ve toplumda karşılığı olmuyor. Yani toplum sahiplenmiyor e, enflasyonla mücadeleyi. E, ben katlanıyorsam başkaları da katlanacak gözüyle bakıyor. Böyle gelmişse işte böyle gidecek belli ki gözüyle bakıyor. E, o zaman da tabii enflasyonla mücadele çok güçleşiyor.
Özlem Hanım, çok teşekkür ederim. Değerli görüşlerinizi aktardınız.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Görüşmek üzere hepinize.
Hoşçakalın. Değerli izleyiciler, bugünlük yayınımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.